Şimdi bu gece neler yaşandı onlara bakacağız ama son yirmi dört saatte neler yaşanmıştı önce bir hatırlayalım. Sonra konuklarımızla konuşmaya devam edelim kaldığımız yerden. Dün Tahran'da arka arkaya patlamalar yaşanmıştı. Gündüz saatlerinde İsrail uçakları İran'ın başkentini bugün içinde ikinci kez vurdu. Yani artık dün oluyor. İsrail ordusu İran çapında elli adet savaş uçağıyla saldırılarını sürdürdü. Akabinde İran Emniyet Teşkilatı, İsrail Dış İstihbarat Servisi Mossad adına faaliyet yürüttüğü belirlenen iki kişinin Elburz eyaletine bağlı Sovaçbolak kentinde gözaltına alındığını açıkladı. Yine Mossad üzerinden de değerlendirmelerimiz devam edecek. İsrail'de O H A L süresi uzatıldı. Tabii İsrail'de İran'dan gelen cevabın ardından e, arttırmış oldu O H A L süresini. İsrail medyasının bildirdiğine göre İsrail'de olağanüstü hal otuz Haziran'a kadar uzatılmış durumda. İki hafta daha uzatıldı. İsrail, İran Savunma Bakanlığı'na saldırdı. İran medyası İsrail'in İsfahan'daki Savunma Bakanlığı binasına saldırı düzenlediğini bildirdi. Saldırı sonucu binanın hasar aldığı kaydedildi. O görüntü de işte ekranlarınıza yansıyor. İran'ın İsfahan'daki nükleer tesisine saldırı düzenlendi. İsrail Ordu Sözcüsü İsrail'in İsfahan'daki nükleer tesise saldırı gerçekleştirdiklerini duyurdu ki bu dört günlük süreçte İsrail ordusu İsfahan nükleer santraline pek çok kez saldırı düzenledi. Natanz, İsfahan ve Fordo İsrail'in hedefindeydi. Akabinde ne oldu? İran'dan Hayfa'ya elli füze fırlatıldığı bilgisi paylaşıldı. Sivillere, sığınaklara gidilmesi çağrısı yapıldı. Tıpkı İsrail'de O H A L süresinin uzatılması gibi yine sivillere, sığınaklara gidilmesi <clears throat> tedbirinde, çağrısında bulundu İsrail. Diyelim şimdi bu akşam neler yaşandı peki? Karşılıklı saldırılar sürdü. İsrail Tahran'ı vurdu. İran Tel Aviv'i hedef almaya devam etti. İran'ın düzenlediği son saldırılarda otuz füze ateşlendi. Üçünün İsrail'e isabet ettiğini biliyoruz. Yine İsrail'de Tahran'ı, Tebriz'i, pek çok kritik noktayı vurdu. Ancak bu gece dün geceye, diğer gecelere göre daha sakin bir hava söz konusu diyebiliriz. Konuklarımıza başlayalım hemen konuşmaya. Alihan Bey, isterseniz yine bir hatırlayalım neler olmuştu. Ben kısaca özetlemeye çalıştım ama bir kez de sizden dinleyelim. Nasıl yorumluyorsunuz bu dört günü?
Ee, zor bir dört gün oldu.
Evet.
Habercilik açısından özellikle sizin açınızdan yorucu geçtiğini düşünüyorum birinci olarak.
Evet.
İkinci olarak şunu söylemek lazım. Aslında e, birçok kişi de bekliyordu. Bazı kişiler gerçi şey diyen de vardı. İsrail İran'ı vurmaya cesaret edemez diyenleri de gördüm, duydum ama e, genel itibariyle aslında bekleniyordu da. Çünkü İsrail'in kural tanımazlığı e, ve kendine göre kuralları koyması aslında bize neyi gösterdi net bir şekilde?
E, her zaman her şeyi bekleyebiliriz İsrail'den. İsrail canının istediğini hemen hemen yapabiliyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşamadı bugüne kadar. Ve bugüne kadar çok sert bir cevap da almadı aslında etrafından. E, ta kurulduğu ilk yıllara kadar falan geri gitmemiz gerekiyor. Ve en azından altmış yılların başına e, onu da yaşamadı. Ve bunun devamında da bugün baktığımız yerde net bir şekilde şunu gördük. Hala da hemen hemen her istediğini yapabiliyor. Ama bu sefer bir değişiklik var. İran İsrail'e karşı hiçbir etki gösteremezken attığı füzeler vesaireyle ilk defa bu sefer biraz da olsa en azından geçmiştekine nazaran biraz daha kuvvetli, biraz daha etkili bir cevap verdiğini biz gördük. Ama tabii bu kıyaslandığı zaman kesinlikle e, eşit bir şey değil. İsrail hala çok daha dominant İran'a karşı ki zaten bunu öyle bir gördük ki İran devletinin tamamen aslında zaten bu hani Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diyoruz ya. Aynen o şekilde aslında biz bu gelişi de görmüştük. Çünkü son bir, bir buçuk sene belki hatta iki sene biz İran'ın sürekli e, hatalar zincirini <laughs> tanık olduk. İşte en başta da söylediğimiz şeyler işte aslında helikopter düşmesinden tutun işte e, Haniye'nin öldürülmesi vesaire gibi birçok şeyde İran devletinin açık zaaflarını biz e, gördük ve İsrail'de bu zaafları acımasızca uluslararası ilişkilerinde gereği olarak aslında acımasızca derken İsrail zaten hep acımasız ama uluslararası ilişkilerinde gereği olarak bunları çok sert bir şekilde kullandı defaatle. Ve neticede de geldiğimiz yerde çok net bir şekilde İsrail'in bir üstünlüğünü gördük biz. Hı hı. Çünkü ha bu, şunu bu mesela şu temizler. Bakın burada İran Savunma Bakanlığı'nın bir resmi var. Çökmüş bir binayı görürüz. Biz İsrail Savunma Bakanlığı'nın o çökmüş resmini görürsek o binanın, o zaman deriz ki İran hani bir gol daha attı ve işte durum iki iki oldu. iki bir iken iki iki oldu diyebiliriz yani.
Evet.
Beraberlik sağlanması açısından böyle bir şey olması gerekiyor. Ee, fakat bu bu gece herhalde en e, yumuşak geçen geceydi.
Evet.
Ki aslında bu en başından beri benim söylediğim gibi işte ben en başında en fazla on gün sürer demiştim.
Üç günün ardından evet.
Herhalde o kadar bile sürmeden biraz sönümlenecek ve eğer çünkü İsrail'in dinlenerek hareket etme şansı var. Hocamın tabiriyle güzel bir tabir, hoşuma gitti, bunu kullanacağım.
Ama İran'ın öyle bir seçeneği yok en azından şu an için.
Ama İran'ın şu aşamada yok.
İran cevap vermek zorunda yani.
Cevap vermek zorunda. Yani bu, bu görüntünün aynısını İsrail Savunma Bakanlığı için görürsek buradaki e, yani yıkılmış bir İsrail Savunma Bakanlığı görürsek ondan sonra İran'da dinlene dinlene hareket edebilir.
E, tabii.
Ama e, bunu görene kadar da İran'ın böyle bir şansı yok. Fakat İran dinleniyorsa biraz e, eski tabirle tık nefes olmuş diyebiliriz. Koşamıyor, gidemiyor yani belli ki.
Normal bu da çünkü İsrail İran'dan bu konuda en azından daha şey. Ama tabii ki avantajlara, dezavantajlara baktığımız zaman da İsrail'in her zamanki en büyük dezavantajı karşısına çıkıyor. Bir asker azlığı var e, İsrail'de.
Evet.
O yüzden de topyekün bir işgal e, konu dışı.
Evet.
E, o yüzden de İsrail de bir süre sonra anlaşmak zorunda kalacak. Çünkü İs- ha bir de tam iki saattir konuşuyoruz. Hı hı. Ama en önemli meseleden bir tanesini de ıskalamamamız lazım. Bir de bu savaşların ekonomik boyutu var. Ekonomik boyut, evet İsrail zengin bir ülke elbette ama sınırsız değil kaynağı da. O yüzden de para, çünkü her bombada, her uçaklar kalkıp İsrail'den İran'a gittiği zaman, geri geldiği
Her füzede
Tabii tabii.
zaman bunlar mazot yakıyor yani.
demir kubbe bile her kullanıldığında bir maliyeti var bunun.
Da maliyet. Ve bu maliyetler de bir süre sonra e, ağır gelmeye başlıyor ülkelere. Yani bu şey demek değil, İsrail iflas edecek gibi bir şey değil ama başka yerlere harcanabilecek yol yapılacak.
Evet.
İşte ne bileyim park yapılacak parayla siz uçak uçuruyorsunuz.
Ki artık haritayı gözümüzde canlandırdığımızda bir yandan Lübnan, bir yandan Gazze, Batı Şeria'da bile tam ilhak açıklamasında bulundu.
Bomba atıyorsunuz. Evet.
İşte Suriye'de küçük olsa da saldırıları devam ediyor. E bugün de İran hiç yetmez ekonomi.
Aynen. Şeyi zaten yok hani asker zaten yeterlisi yok buraları kontrol edebilmek için. E bir de üstüne para harca, para harca, para harca da bir yere kadar. Bir de şöyle bir şey var. İsrail birçok insanı o bölgede, İsrail vatandaşlarının büyük çoğunluğunun, büyük çoğunluğu demeyeyim de hatır sayılır bir miktarının e, çifte vatandaşlığı var. Eğer İsrail'deki refah kaybolursa İsrail dışına da insanlar çıkmaya gitmeye başlarlar ki İsrail'in en son isteyeceği şey e, Yahudi nüfusun azalması İsrail'de. Zaten bir artan, gittikçe artan oransal olarak bir Arap Müslüman nüfus var. Den, nüfusu dengeye belli bir sene sonra, bilmiyorum elli altmış sene diyorlar, tartışmalı ama e, neredeyse nüfusu dengeye getirecek bir gidişat var. E, yani Yahudi de, Yahudi nüfusunun, İsrail'in Yahudi nüfusunun bölgeden kaçıp işte atıyorum Türk Yahudisi ise Türkiye'ye, Amerikan Yahudisi Amerika'ya dönmesinin önüne de geçmesi lazım. O yüzden hem güvenlik açısından,
Ki Tel Aviv'in en son isteyeceği senaryo bu.
tabii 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 hem güvenlik açısından hem de şey açısından, e, refah açısından eğer bu insanlar tatmin olmazlarsa doğal olarak vatandaşlıklarının bulunduğu diğer ülkeye gidecekler ki biliyorsunuz özellikle İspanya ve Portekiz de epey bir vatandaşlık dağıttı onlara.
Hı hı.
Özellikle hani e, işte iki Safarat Yahudilerine. O yüzden de e, net bir şekilde şunu söylemek lazım. İsrail de bir süre sonra bunun bitmesini isteyecek. İsrail de bunun ilelebet devam etmesini istemez. Bunlar gerçek senaryolar. Çok uzun savaşlar <coughs> veya çok uzun böyle itişmeler diyeyim. E, iki devlet açısından da yararlı veya faydalı değil sonuçta.
Dediğim gibi hani parklara, okullara harcanabilecek paralar bunlara harcanıyor en nihayetinde. Bunu kimse istemez. Mesela biz terörist Türkiye meselesini konuşurken hep şeyden bahsediliyor.
Keşke parka, çayıra, bahçeye yatırsa o parasını İsrail ama onu da yapmıyor.
Tabii tabii canım. Ama İsrail yapmaz zaten. İsrail çünkü biliyorsunuz soykırımcı bir devlet kurulduğundan beri.
Ve işgalci bir devlet. Yani bin dokuz yüz kırk sekiz sonrasında her ne kadar iki devletli çözüm üzerinden artık konuşuluyor olsa da mesele büyük oranda altmışlar konteksinde Türkiye'nin veya birçok ülkenin de yapmak zorunda olduğu bir şey İsrail'i tanımaktı.
Evet. O mecbur kaldığımız için öyle konuşuyoruz yani. Aynen.
Ama e, günün sonunda şu gerçeklik değişmiyor. İsrail orada şu an üzerinde bulunduğu Tel Aviv'de de işgalci.
Evet.
Yani ve e, bu
Kudüs'te de.
Yani seksen yıldır aslında bu sancı bitmiyor.
mesele kökten çözülmüyor. Tabii ki tabii hatta bin dokuz yüz on yedi Balfour'lara kadar gider bu yani.
Bence on yedi evet. Aynen.
E, yüz seneye aşkın bir mesele, uzun soluklu bir mesele ve işgalci bir devlet.
Aynen.
Zaten sivil derdi ol, olan bir devlet değil ama şu önemli, yani İsrail'in e, orada e, oraya gelen, dışarıdan gelen Yahudilere yönelik oranın bir güvenli liman olduğu noktasındaki bütün propagandası da şu an aslında zarar görüyor.
Devlet değil.
Bu da İsrail'e yaratılan bir maliyet. Yani Tel Aviv'in üzerine bomba düşüyor olması e, Hamas'tan gelen veya Hizbullah'ın işte o kontrollü roket saldırıları gibi e, bir şey değil. Şu an gelen şey tahribat gücü yüksek. Yani üç tane bile düşse bu bile bir travma yaratıyor ki şunu unutmamak lazım. İsrailli vatandaşlar dediğimizde, siviller dediğimizde sivillik noktası biraz başka ülkelerdeki sivillikten biraz farklı.
Farklı.
Yani buradaki siviller sırtında M on altı ile falan geziyor ondan sonra veya yerleşim bölgelerine, yani o işgal ettikleri yerlere gidip koloniler yerleştiriyorlar ya. Oranın savunmasını, iç savunması için de büyük oranda siviller silahlı gayet. Sil e, tabii kadınlar asker gibi yani normal sivil hayatta fotoğraflar var ya, bu plajlarda örneğin normal terlikle gezerken sırtında otomatik tüfek var.
Kadınlar da askerlik yapıyor. Bunu da ekleyelim.
Şimdi e, bu bu çok travmatik bir vatandaşlık bilinci aslına bakarsanız ve e, öyle bir şey ki bir dokunulmazlık da var.
O Teksas gibi düşünün yani. Teksas'ta öyle resmi var onun gibi.
Şimdi o silahı ne için konuşuyor, ne, ne için taşıyor, neye yönelik kodlamışlar, nasıl bir eğitim sisteminden geçiyorlar? E oradaki bütün Araplara yönelik, yani Filistinlilere yönelik ve onları büyük oranda belki insan olarak bile görmeyen çok büyük kitleler var İsrail'de. Örneğin Netanyahu'nun iki senedir işte iktidarın ne kadar zorda olduğuna yönelik tartışmalar var değil mi? İsrail'de sokak gösterileri oluyor. Ya bu insanlar demokratik bir <laughs> İsrail için talepte bulunmuyor ki.
Evet.
Ya bu aralarında hani radikallik şöyle, ya orada spektrum şöyle, yani aşırı sağ dediğiniz neresi soykırım onlar için bir hak, ya diğer herkesi böcek olarak gören bir İsrail siyaseti, bugünkü hakim koalisyon.
Evet.
Normalleri dediğiniz, yani spektrumun daha soluna doğru gittikçe veya ortaya doğru gittikçe karşısına çıkan profiller Türkiye'nin aşırı sağından daha radikal profiller. Yani İsrail'in oradaki o sosyolojik yapısı da çok enteresandır ve o insanlara, yani dünyanın her tarafını, dünyadaki her insan grubunu, Orta Doğu'daki her halkı böcek olarak gören bir halkın kafasına bu bombalar bu şekilde düştüğünde bunun yarattığı travma çok farklı bir şey.
Tabii tabii. Türkiye'de gerçek bir aşırı sağda pek yok olmadığı için.
Yani bütün bir nasıl İsrail'in dokunulmazlığını e, yenilmezliği meselesi, o algı yıkılıyorsa vatandaşının gözündeki de e, o bütün üzerine kodlandığı bir noktada rejimin onu kafa endoktrinasyonu daimi şekilde yaptığı o vatandaşların da o algısı yıkılıyor. Bunun Netanyahu'ya da getireceği bir maliyet var. Orada da radikalleşmelerin önünü açabilecek bir şey aynı zamanda. Onu da, bu tarz böyle bir sonuçtan da bahsetmek mümkün.